Bir sonraki soruya geçelim arzu edersen. Şimdi bizim bu hak erenlerinin nefeslerinde, divanlarında, risalelerinde, buyruk metinlerinde, erkannamelerde, velayetnamelerde bir kavram var. Benim çok dikkatimi çekiyor. Yol diyor.
Evet.
Yol diyor yani başka bir şey yok. Şimdi yol ne anlama geliyor Alevilikte? Bu kavramın içeriği nasıldır? Yol dediğimiz zaman biz ne anlamalıyız? Bu konuyla ilgili bizi aydınlatır mısın?
Tabii ki hocam yine dilim döndüğü kadar madem hak erenlerinden bahsettiniz, yol erenlerinden bahsettiniz, ben size onların üzerinden açıklama yapayım.
Evet. Eyvallah.
Şimdi bu yola yine iki anlamda baktığımız zaman, yani zahir ve batın anlamına baktığımız zaman anlamda yol demek bir fikrin, bir ideolojinin veya bir inancın peşinden gitmektir. Onu benimsemektir, kabullenmektir. Ona göre bir güzergah çizmektir. Onu kendi ritüellerine göre tatbik etmektir. Ama inanç boyutunda yola baktığımız zaman yol şudur. Hani biraz önce de bahsettiğim gibi Peygamber Efendimiz Gedirhum'da
Hı hı.
dedi ki ey inananlar, size iki ağır emanet bırakıyorum. Birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri ise Ehl-i Beyt'imdir. Kim ki Kur'an-ı Kerim'i kendine kılavuz alır, Ehl-i Beyt'ime sarılırsa o mutluluğa erir. Bu farklı dillerde de anlatılıyor. Farklı belki üsluplarda da konuşuluyor. Hatta orada da ne diyor Hazreti Muhammed? Diyor ki benim Ehl-i Beyt'im Nuh'un gemisine benzer. Kim ki o gemiye binerse kurtulur. Kim ki inkar ederse yanar. Yani biter artık.
Eyvallah.
Şimdi o zaman hocam bu iki emanetten biz yolu öğrenelim. İki emanet bize yolunu söylüyor. İlla ki Peygamberimiz iki emanet bıraktıysa, yani biz ayrılığa kafamızdaki soru işaretlerinin bitmesi için bize iki emanet bırakmış.
Eyvallah.
Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri Ehl-i Beyt'in ve onun devamında gelen 12 imamlar. Bunları bilmemiz lazım. Peki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yol hakkında ne diyor? Yolu nasıl anlatıyor? Gerek Alevilikte, gerek Sünnilikte, gerek Hristiyanlıkta, gerek Yahudilikte neyi anlatıyor bize? Şimdi son zamanlarda da bir konuşulan olay var ne yazık ki. Fatiha üzerinden bir olaylar anlatılıyor. Dilerseniz Fatiha'dan ben bir örnek vereyim buraya.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi sahabeler bir gün Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Diyorlar ki ya Muhammed, bu semavi dinlerin kaynağı neresidir? Yani kalbi, şemsiyesi, özeti neresidir? Peygamberimiz diyor ki semavi dinlerin kaynağı, özeti Kur'an-ı Kerim.
Peki diyorlar Kur'an-ı Kerim'in kalbi neresidir? Peygamberimiz cevap veriyor ki Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin suresidir. Çünkü Yasin 72 millete hitap eder. İki harf. Ebced hesabına göre yaptığımız zaman 72 milleti işaret eder. Peki diyorlar ya Resulallah Yasin'in kalbi neresidir? Peygamberimiz diyor ki Yasin'in kalbi Fatiha suresi. Sahabeler tekrar soruyor. Tamam peki ya Resulallah Fatiha'nın kalbi neresidir? Peygamberimiz diyor ki Fatiha'nın kalbi Besmele'dir. Bismillahirrahmanirrahim'dir. O da diyor B'nin altında, yani ilk harf B harfi, Besmele ilk harf B'nin altındaki noktada sır olmuştur. O sır da İmam Ali'dedir.
Eyvallah.
Şimdi nasıl bütün dinleri Kur'an-ı Kerim'e sığdırıyor. Kur'an-ı Kerim'i Yasin'e, Yasin'i Fatiha'ya, Fatiha'yı bir noktaya. Yine Gedirhun'da diyor ya Peygamberimiz, ben ilmin şehriyim, kapısı Ali'dir. Şehre kapıdan girin.
Eyvallah.
Peki Peygamberimizin ilmin şehri dediği olay Kur'an-ı Kerim'dir. Bir gün bir insan Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığında Bismillahirrahmanirrahim demeden başlayamaz. Yani Ali'yi zikretmeden Kur'an'a başlayamaz.
Eyvallah.
Fatiha'ya geldiğimiz zaman Fatiha 7 ayettir hocam. Şimdi Fatiha'da İmam Ali diyor ki Fatiha 7 ayettir ama ben ondan 70 deve yükü anlam çıkartırım.
Eyvallah.
70 semer de sözü geçiyor. O zaman bu erenler, evliyalar, Peygamberimiz Fatiha'nın önemini bu kadar bahsetmişse, anlatmışsa o zaman Fatiha'da her okunan ayetin altında İmam Ali vardır. İmam Ali'nin zikri vardır, Ehl-i Beyt'in zikri vardır. Bugün bir insan Bismillahirrahmanirrahim diyorsa Ehl-i Beyt'i zikreder, İmam Ali zikreder. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsa yine Ehl-i Beyt'i zikreder, Ali zikreder. Peki buraya geldik, geldik, eğitim sırat-ı müstakim. Yani diyor ki Allah'ım bizi doğru gidenlerin yolundan ayırma.
Dost doğru yoluna ilet diyor. Nimet verilenlerin yoluna diyor.
Evet. Lan, evet. Şimdi bak burada da bir yol kavramı çıkıyor.
Evet.
O zaman hocam şöyle diyelim. Bu yolu sizin de buyurduğunuz gibi dediniz ya hak erenler ne söylüyor?
Evet.
Bu sorunun cevabını biz değil de Pir Sultan Abdal versin.
Eyvallah dedem. Buyurun.
Yol nedir? Himmet edin hocam. Pir Sultan diyor ki yol içinde yol ararsan yol Muhammed Ali'nin yoludur. 72 dil içinde dil Muhammed Ali'nin dilidir.
Eyvallah.
Gece olur, gündüz olur, cümle alem dümdüz olur. Gökte kaç bin yıldız olur, ay Muhammed Ali'nindir.
Varma Yezid'in yanına, kokusu siner tenine, lanet Yezid'in boynuna, ten Muhammed Ali'nindir. Söyler Pir Sultanım söyler, Hakk'ın birliğini birler. Doğmuş bu aleme nurlar, Nur Muhammed Ali'nindir. Pir Sultan Abdal kaç yüzyıl önce yolun ne olduğunu söylemiş zaten.
Evet.
Yani yol arıyorsan, kendine bir güzergah arıyorsan bu güzergah Muhammed Ali'nindir. Muhammed Ali'nin yolu da Kur'an-ı Kerim'dir.
Eyvallah.
Çünkü İmam Cafer Sadık ne diyor? Eğer diyor Ehl-i Beyt'in yaşantısına bakın Kur'an-ı Kerim tasdikliyorsa o zaman Ehl-i Beyt'i yaşantısına uygulayın. Yani yine Kur'an-ı Kerim'e gösteriyor. Çünkü yolumuz odur, başımız oraya bağlı.
Evet.
Peki biz ne yapacağız? Yani Alevilik yolun neresindedir? Neresinde durması lazım? Yol belli, güzergah belli, gidişat belli. Çizilmiş, peygamber de söylemiş, 12 imam da söylemiş. Biz ne tarafa geçeceğiz? Aleviler ne tarafa geçecek? Bu soruyu da dilerseniz Şah İsmail cevap versin. Yedi Ulu Ozan'dan. Şimdi hani bazıları devam dile getiriyor.
Eyvallah.
Yedi Ulu Ozan sanki Yedi Ulu Ozan Kur'an-ı Kerim'den uzakmış gibi, Muhammed Ali'den uzakmış gibi, 12 İmam'dan uzakmış gibi bir tablo çiziyorlar. Himmet edin hocam.
Buyur dede. Buyur.
Şah İsmail diyor ki Sofi mezhebimizin yani yolumuzun nesini sorarsın? Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Gözlüğe gizli yok ya sen ne dersin? Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Eynimize kırmızılar giyeriz. Halimizce her manadan uyarız. Katar'da yani yolda İmam Cafer'e uyarız. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Baharda açılır gonca güller, o dergaha doğru gider yolumuz. 12 imam ismini okur dilimiz. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Şah Hatay'ım eydir Muhammed Ali. Onlardan öğrendik erkanı, yolu. Ali Muhammed'dir, Muhammed de Ali. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz.
Eyvallah.
Yani
Eyvallah dedem. Ağzına sağlık.
yolumuzu Alevilikte yolun ne olduğunu bize iki emanet de açıklıyor. Hak erenleri de açıklıyor, yol erenleri de açıklıyor. Yedi Ulu Ozan'dan Pir Sultan Abdal, Şah İsmail Hatayi bunları zaten açıklıyor. Ha, bunu kabul etmeyip farklı bir yola çıkmak isteyen varsa o da kendisi bilir. Onun yapacak bir şey yok yani. Şimdi
Eyvallah.
en kolay iş inkar etmektir. En zor ise kabul etmek. Yani İmam Ali, Muhammed Ali'nin yolunu kabul etmek zordur. Çünkü bir insan Muhammed Ali'nin yoluna girdiği zaman eline, diline, beline sahip olması lazım.
Evet.
Yani edep usulüne girmesi lazım. Bir insan bunu zaten yerine getiremiyorsa Muhammed Ali'nin yoluna giremez.
Kur'an'ın 610 yaprağı, bütün sureleri ne bakın, özet olarak alırsanız eline, beline, diline sahip olmayı sana emreder. Bir inanan insan da zaten eline, beline, diline sahip olamıyorsa yolda olsan olur, olmasan olur. Kime ne faydası olur?
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.